Merhabalar, nasılsınız? Yeni bir videoyla <laughs> ODTÜ Yiyorum bölümüyle yeniden birinci yurttayız. Yanımda Mert var.
Evet, yeni bir ODTÜ Yiyorum bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda ODTÜ'nün en çok izlenilen videolarından biri herhalde.
Sevişken. Evet. <laughs> Evet, öyle diyebiliriz yani.
En çok izlenilen YouTuber'larından biri var yanımda.
Evet.
Furkan Külcü ile beraberiz bugün.
Sağ olun efendim. <laughs>
Bugün Furkan'la beraber birinci yurtta lahmacunumuz var.
Birinci yurdu yiyeceğiz bugün. Mert'le. Lahmacun var.
Güzelinden bir lahmacunumuz da Doggy Bag diye bir muhabbeti var. Şimdi onu yiyeceğiz. Ne diyorsun?
Evet. Hazırım ben.
O zaman bir jenerik müziği giriş yap.
Nereye?
Bu sefer şimdi bir yemek yenecek yerler.
<laughs> ODTÜ'de yemek yenilecek yerler.
Yerler. Aa.
Özel edition.
Güzel.
<laughs>
Buraya sadece işemeye geliyorum. Ne yapıyorsun abi? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor ya, ne olsun işte. Boş beleş YouTuber'lıklar yapıyoruz yine.
Aa.
Başladık abi. Yemek yemeye geldik. Karın doyuracağız.
Evet.
Derslere gidiyoruz. Sen ne yapıyorsun asıl?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Evdeyim genelde. Yatıyorum. Tweet atıyorum. Tweet atmayı da bıraktım şu sıralar. Yediğim linçlerden ötürü. Allah ne yapayım ya. Linçsiz yaşamaya alışmaya çalışıyorum ya.
Evet.
Evet.
Linçten uzak kalmak bir üzmüş seni galiba.
Ya ben linçten besleniyordum. Çok uzun bir süre. Sonra dedim ki Furkan bu nereye kadar gidecek? Linç ve kaos kültüründen uzaklaşmaya çalışıyorum ya. <laughs>
Herkesin sevdiği adam olamazsın abi.
Olamam abi.
Tabii ki.
Mecbur yani. Birileri sevmeyecek.
Haters gonna hate.
Haters gonna hate.
Ben hala şuraya bakıyorum otomatikman. Kendimi editlerken böyle kötü hissedeceğim bu açıdan böyle.
Bak oraya bak. Yok yok, güzel çıkar.
Güzel mi çıkar?
Aynen.
Bak sen buna bak konuş, arada buna göz kırp.
Sen o... Olur olur. Şöyle.
Aynen. Okul benim için çok şeye döndü ya. Psikolojik bir savaşa döndü. Aşk ve nefret arasında bir yerdeyim. ODTÜ'deyim. <laughs>
Az geldikçe yani ben bir aşkım yeşermeye başladı böyle. ODTÜ aşkı falan filan der.
Ha.
Falan filan dersin.
Hani devrime gidiyorsun, geziyorsun, hava sıcak böyle içim bir yeşeriyor ama sonra bir derse giriyorsun, tekrar bir nefretleşme başlıyor yani.
Evet.
Hiçbir şey anlamadan dersten çıkınca.
Evet. Dersler bir de çok sıkıcı ya. Ki benimkiler daha sıkıcı. Sen yine bir şeyler, somut bir şeyler görüyorsundur.
Tabii abi bir tık evet.
Benimkiler o ne dedi, bu ne dedi.
<laughs>
Kafam almıyor. Derslere girmiyorum ya.
Ne zaman atılıyorsun abi siyasete?
Abi siyasete... <laughs>
<laughs> Var mı bir parti?
Bir parti yok. Bilmiyorum. Yakında KÜLCÜ Parti.
<laughs> KÜLCÜ Parti.
2023.
2023 hedef.
Seçimlere katılıyor musun?
Daha o 2047'de falan ya. Malazgirt'e bağlayacağım. 1000. yılına falan. <laughs>
Tarihçi burada kaç?
2071.
Tabii 2071.
Aynen. 2003. Doğru. Tarihçi de var.
Daha var abi.
Aynen. Her şey bilimsel orada.
Tarihçi de var. <laughs>
<laughs>
Her çeşit, her masada.
Her masada varız.
Birinci yurtta sevişecek yerler abi. <laughs> Hangi masa güzel?
Yani şu köşedeki masa gözüme kestirdi ama. Ne yapalım, halkımıza hizmet için varım ya.
Tabii abi.
Yani ne yapacağız, hep sevişme üstüne. Belki yani amacım seks devrimi aslında baktığın zaman ama bunu da tek başıma yapamıyorum. Artık gücüm yetmiyor yani. İnsanların katılımını bekliyorum. <laughs>
Aileme selamlar olsun burada.
Allah.
Yok, sevişmek falan yok bizde.
O ne ya?
Tabii abi. Biz savaşıyoruz, sevişmiyoruz.
<laughs> Ay.
Siz de sevişmeyin, savaşın da.
Sen de arkadaşım.
Hoş geldin Ömer.
Vallahi tokum ben.
Vallahi.
Nasıl toksun?
Bir omlet yapmışım. Tarif veriyorum, izle. 6 tane yumurtayı atıyorsun.
He.
Karıştırıyorsun. Tuzu atıyorsun.
Tamam.
Ama sevgiyle karıştırman lazım. Böyle iyice karışacak.
Sevgiyle.
Canlandırsana bir onu.
Acıkırım.
Ya bir yerlerim şişerse?
Çekmek için
<laughs> Böyle çekmeye çalışıyorum. Abi çift kamera çok iyi bir şeymiş
Abi sığmıyor bu.
Çok iyi olacak abi.
ya. Ben de mi katıl açsam, bir iPhone 13 alsak ya katıl
Neyse dur bak.
Ha,
açıp.
He?
Ne diyorsun?
katılın reklamını yapmak lazım ya.
Bırak katıl. OnlyFans açsan gene almam iPhone 13'ü.
Abi.
Katıla ne diyorsun abi, açılır mı? Değiyor mu açtığına?
Abi şu an iki tane katıldılar.
Lan hiçbir şey olmaz.
Biri ev arkadaşım.
OnlyFans para verir mi?
<laughs>
<laughs> Ben açsam da bu ikisi katılır büyük ihtimal zaten.
Param varken falan diyormuşum.
<laughs>
Abi şu an
Param vereceğim oğlum bir de. Gece ararım görüntülü.
Sen ya.
Sen söylemedin mi?
katıla özel içerik yapman lazım. Ben şu an şeyi yapacağım. İkinci aşama katılanlarla sevişme. Kurayla sevişeceğim.
<laughs>
Ya aklıma o geldi. Başka bir şey gelmedi yani.
Güzel abi, mantıklı. Ben bir o zaman katılmaya basayım.
Artı mı geldi?
Bir yeni video çıkarayım.
Katılmaya bak.
<laughs>
Aynen.
Mert abi katıl yanlış yazmışlar
<laughs>
Ne?
burada. Bleo yazmışlar.
Bleu Fransızca da mavi demek. Cordon bleu.
Benim kültürüm yetmedi, pardon.
<laughs> Şunu bir tipini çeker misin ya? <laughs>
Benim de İngilizce var, o da yarım yamalak.
Ben de Fransızca bildiğimden değil oğlum.
CC aldım 101'den.
<laughs>
Var mı? A1 Fransızca aldın mı?
Je m'appelle Furkan. Je suis Mert.
Güzel.
Lupin.
Tu t'es moi.
Lupin.
Ben Furkan, sen Mert, tutamıyor dedi bir de.
Tu t'es moi, sen ve ben.
İlk bin şahit.
Ben ve sen.
YouTube gelirleri yatıyor burada.
Burada.
<laughs> İlk kanalında.
Abi benim o kadar gelmiyor ya.
Abi ben de yok o kadar ya. Hangi YouTube gelir bu?
Millet YouTuber'ız diyor.
Gelir belki bu videodan sonra.
<laughs> Aa diyorsun ha, Doggy
Bu ne abi? Bag.
Göremiyoruz.
Bag.
Aç aç aç.
İsmi biraz çalışma üstünde, mesela isim üstünde biraz çalışmalar gerekiyor bence.
Buradan Gökmen'e selam.
Köpekleme çantası.
Bu arada güzel.
İşte yani.
Aa şuna bakar mısın?
Geri dönüştürülebilir.
Ben niye yapıyorum ki gariban kameraman açmasın?
Şuna bakar mısın?
Kameraman işi. Evet.
Tahtadan.
Ben onu
Ver
Bu şey mi peki?
kırarım.
Buraya şey esprisi koyabilir miyim ya? Ateş, su, toprak.
He? Doggy bag'i peki çevirecek olsan ne diye çevirirsin? Ben kafam şu an orada yani.
Yani Doggy bag ne olabilir abi?
Doggy bag. Yani benim teorim şu.
Çantadaki köpek falan belki olabilir.
Köpekleme çantası gibi düşündüm.
Köpekleme çantası.
Bunu köpekleme gibi.
Bence fiyatından dolayı bizi köpek değil.
Ha. <laughs>
Ben lahmacunu sararak yeme taraftarıyım. Ve yatay katlamayı severim.
Şov.
Üstüne de birazcık limon gezdiririz. İnsan 8 dakikada doyuyormuş. Facebook'tan öğrendim.
Ya erkeklerin gözü doyunca doyuyor.
Doğru.
Gözünüzün doyması lazım.
Niye cinsiyetçilik yapıyorsun ki? Ayıp yani.
Şaka bu arada.
Nasıl çıkıyorum kim bilir, yamuk yumuk çıkıyor hani.
Çok güzel.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu.
Bir aroma var.
Hamuru güzel abi.
Niye 80?
Derinlerde bir aroma da var.
Ben seçtim de ne oluyor?
İnce.
Hamuru güzel ama eti sanki bir tık az.
Eti birazcık cılız.
Kameraman buyur. Kameramanım gel.
Ver.
Kameramanın şeyi var ama neyse. Kameraman acıktı.
Çalışanı doyuracaksın abi.
Tabii abi. Ama gayet okey.
Çok doğal. Güzel yeniyor. Hafif bak mesela yağ yok.
Evet.
Çok elim yağ olmadı.
Ha ben bu arada yağı yok da ben şeyi severim. Lahmacunu böyle sardıktan sonra şuraya akan yağı.
Ha, taşıyacaktı.
Biraz tuz basmışlar gibi sanki ya.
Ben onu severim.
Bunu şeyden mi yapıyorlar acaba? Tadı almasınlar diye.
Şu tuz yiyince şey hasta olanlar kim
Baharatı basıyorlar.
Olabilir.
ölenler?
Değil mi?
Belki et tadını baskılamak için, yani et çok yok diye baharat basmış olabilirler.
Ha, tansiyon hastası olsam öldüm mesela şu an.
Aslında baktığında var ya. Ha? Allah Allah.
Yani abi eti var da soğanı çok bence. Bence soğanı çok buldum.
Olabilir. Ben ondan daha çok seviyorum.
Soğanı çok bence. Kıymayı azaltmak için soğanı basmışlar gibi geldi bana. Ama hamuru güzel.
Ha.
Hamura laf yok.
Çünkü baharatlı etten korkacaksın derdi.
Basmış olabilirler.
Bir kamyoncu dayım vardı benim.
Etin en güzeli sade olan halidir abi. Sade hali güzelse o et güzeldir, lezzetlidir.
Sana katılıyorum. Bu arada içim yandı ya.
Abi benim de boğazımı yakan bir şey var. O ne diyorsun? Baharat mı sanki?
Güzel değil herhalde.
Yemek borum yandı benim.
O derece.
O derece ya.
Oğlum sağa sola dönüyor.
Ben merak ediyorum ya bunu.
Şu mu? Ne yaradı? Bıçak burada.
Çok kötü bir sahne oldu. Tam suratımı gördüm.
<laughs> Ya.
Oh, karışık veriyor.
Karışık tavuğundan, maydanozundan bile koydum.
Sıcak.
Şöyle.
Mehmet Ali Erbil salam sokuyor ya.
<laughs>
<laughs> Abi.
Bakın
Oğlum o
Aşkın yalan olmuş filmi bir gerçeğini öğren. Bilimini istedim benden zalim. Ben seni deliler gibi sevmiştim. Ben sana kalbimi vermiştim.
Oha, tavuk çok yumuşak.
Çok yumuşak tavuk.
şarapla marine edilmiş.
Diyorsun.
Çok iyi. Tavuk bu arada inanılmaz yumuşak. Tadına bir bak, çok yumuşak.
Tavuk mu?
Aynen yani bir oturmadı.
Bana sinir geldi bu arada, puan kırdım abi.
Sinir mi geldi? Niye lan? <laughs> Durduk ya.
Hayır hayır. Tavuğun siniri geldi. <laughs>
<laughs> Nasıl makarna lan? <laughs>
Nasıl böyle makarna yaparsınız?
Bana bir sinir geldi. Ben yemiyorum.
O şey bana da geldi. Kıkırdak gibi. Ben kıkırdak diyecektim.
Evet aynısı geldi.
Sinir dedim.
Şey yap. Bu arada evet, çok yumuşak.
Bu arada bal tadını aldım. Geldi mi? Bu arada tahtanın tadı da gelmiyor ağzıma. Öyle bir detay vereyim.
Ben ateşli toprak tahta esprisi yaptım değil mi ya? Yapmadıysam şimdi yapacaktım.
Yaptın ya. Evet, yaptın abi. <laughs>
Bu arada doyurur gayet bu da yani. Boyut olarak da çok fazla.
Zaten maxi. Bunun
Yani.
Doyar.
fiyatı neydi? 49 lira mıydı?
Abi evet onu söyleyelim. Bu 50 lira. İki tane lahmacun <laughs> 25 lira.
Evet.
Sonrası her aldığın lahmacun için 10 lira daha fazla ödüyorsun. Mesela 3
Heh.
Hayır kardeşim.
lahmacun 35.
10 en artı 5.
Şunun verdiği hissiyat çok garip ama ya.
Şekerim çok hızlı yükselince ben de saçma.
Alışamadım.
Var ya Furkan'ı çekiyor, sen hiç çekmiyorsun.
Lan abi senin kanala atalım videoyu, boş ver. Yeni seriye başla.
Yemek yenecek yerlerde.
Abi şimdi limon sevmiyor musun?
Sevmiyorum ya.
Taş kağıt makas sever misin?
Severim.
Gel. Tek de biter ya.
Tekte.
8.
Dur, kaybeden ne yapıyor abi?
Limonu yiyecek.
He tamam.
Limon yiyecek. Kaybeden limonu yiyor.
<laughs> Tamam.
Abi ben bakamayacağım, böyle yapacağım.
Taş kağıt makasla asla kaybetmem. Sallayıp yapıyoruz değil mi?
Evet.
2, 3.
Dur dur yapma dur. <laughs> Dur abi.
Sonra taş kağıt makas sayacağım.
Gel. Taş, kağıt, makas.
1, 2. Aman koyayım, nerede?
Hadi.
<laughs>
Asla kaybetmem.
Abi Furkan Külcü'ye yedirecektik, yediremedik arkadaşlar.
O nasıl laf lan? <laughs>
Böyle.
Kim kime limon yediriyor lan burada?
Al bunu da yakın çekim al.
Aldattın mı beni, bunu yaptın mı bana?
Evet.
Ana adam hiç yüzünü ekşitmedi ya.
Mert limon sever.
Ben limonu severim, seni yedim. <laughs> Ağzın sulansın diye yaptım. Abi ben senden fiyat, performans ve lezzet olarak şey yapmanı istiyorum.
Bir şey daha vardı değil mi? He. Fiyatı lahmacun aslında uygun geldi bana. Ama içeriği birazcık cılız kaldığını düşünüyorum. Yani birazcık tuzluydu. Ya fiyat olarak değil, tat olarak tuzluydu.
Gerçek tuzluydu.
Yani tat olarak ben bir lahmacun beni çocukluğuma götürdüğü için 7,5 verdim.
İyi.
7,5'tan 7,5 yani. 8'e yuvarlayamadım.
Yuvarlanmaz.
Yuvarlanmaz değil mi?
Yok.
Makarna ve tavuğa gelecek olursak fiyat olarak pahalıydı.
Kesinlikle.
Ama denenir mi? Denenir. Yani her öğrenci bir kere burada yemeli. Hesaplama yapacak olursak KYK'nın 17'de biri. Değil mi?
Abi senin matematik iyi aslında ya.
Matematik iyi. Çarpıyoruz, bölüyoruz.
<laughs>
Falan. Makarna ve tavuk puanım da 7 diyorum ya.
10 üstünden 7.
10 üstünden 7. Çok abartmaya gerek yok.
İyi.
Yani kapitalizme boyun eğdik.
Ben diyorum lahmacun. Lahmacun yediğimi hissettirdi ama eti çok da kaliteli değildi şimdi.
Evet.
Et konusunda birazcık katakulliye geldik.
<laughs>
Öyle olunca ben 10 üstünden 7.
Aynen.
7 veririm ama fiyat performans mı? Evet, fiyat performans. Mesela buraya gel 10 kişi gel işte dediğim gibi al.
PP.
Kişi başı 3'er taneye 30 lira verirsin. Kalkar gidersin mesela.
Aynen öyle.
Fiyat performans olarak 8-8,5 var lahmacun olarak.
Aynen öyle. Var.
Çünkü bu devirde lahmacun tanesi olmuş 20 lira.
Bulamazsın. Bulamazsın abi.
İmkanı yok bulamazsın.
<laughs>
Arkadaşlar bizim
O yüzden fiyat performans olarak 8,5.
Aynen.
Ama şuna gelecek olursak, makarnamıza gelecek olursak pahalı sanki 50 lira etmez.
Hı hı. Etmez.
Fiyat performans olarak 6, lezzet olarak 7,5 bu sefer benden de. Normalde 8 alırdı. Çok sinir çıktı abi içinden.
Çok sinir.
Kıkırdak mı sinir mi artık o neyse.
<laughs> Sinirli, terbiyesiz tavuk.
Terbiyesiz bunu terbiyelememişler abi, doğru diyorsun.
<laughs> Kantin oldukça ferah.
koltuklar iyi ya. Koltuklar iyi bu arada.
Koltuklar falan güzel.
Boş. Bayağı boş. Bura keşfedilmemiş gibi geliyor ya.
Değil mi? Sanki ben ilk defa geldim mesela adam akıllı.
Ama dışarıda şeyi yok ya. Reklamı çok yok.
Doğru.
Değil mi? Mesela 8. yurdun adı dolaşıyor her yerde. 8'de YPT kanka.
Bu arada ben ilk defa geldim hayatımda birinci yurda.
Ben de bak 4.
Ben de
yılım galiba. İlk defa Şu tuvaletten ötesine geçti.
<laughs> Ama yeni yeni böyle ünlenmeye başlıyor sanki burası da bir hype'ı var yani.
Aynen. Ama işte bu fiyatlarla zor Mert'ciğim. Değil mi?
Doğru. Öğrenci adamız abi sonuçta. Paranız varsa gelin.
Heh, param varsa.
Parası olan gelsin abi.
Her şey. Evet, bu yemek için tekrardan Elif ve Mert'e ve Ömer'e teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ve yeni <laughs> yeni yurt yeme videolarında ya da ODTÜ yiyorum bölümlerinde görüşmek üzere.
Yeni neydi abi? Ot yiyor. Güzel. O zaman ben sana teşekkür ederim Furkan'cığım geldiğin için.
Ben sana teşekkür ederim Mert'ciğim.
Ben sana daha çok teşekkür ederim Furkan.
<laughs>
<laughs>
Evet, karnımızı doyurdun. Garibanın karnını doyurdular.
Her zaman.
Kendilerine teşekkür ediyorum Mert'ciğim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Her zaman.
Furkan'ın kanalı şurada. Abone olabilirsiniz. Şurada Furkan'ın kanalı. Abone olabilirsiniz. O zaman kendine iyi bak Furkan'cığım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Esen kalın. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Tak, ne oluyor?
Gitsene şimdi.
Elini geri aynı yere nasıl koyacaksın amına koyayım?
Dur dur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.